Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte taşların dizilişini öğreneceğiz arkadaşlar. Şu anda burada gördüğünüz gibi e, sezonumuzun e, ikinci sezonumuzun ikinci bölümü. Bölüm iki taşların dizilişi. Bu bölümde bütün taşların dizilişini öğreneceğiz ve artık tahtada taşları e, düzeltebileceksiniz, dizebileceksiniz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden haydi başlayalım. Burada taşlarımız da var. Taşlarımızı nereye dizeceğiz? Onu size göstereceğim. At. At B bir, G bir, B sekiz ve G sekiz karelerine dizilir. Hemen tahtada B bir, G bir, B sekiz ve G sekiz karelerini bulalım. Bakın bu, bunlar beyaz için. Beyaz için A bir. Bakın bu işte B bir. B ve birinci karede olduğu için B bir. Zaten burada yanda da genellikle gösteriliyor. Ondan sonrasında bize ne demişti? G bir. Aynen bu G bir. Bir tanesi beyaza gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tanesi de siyaha yerleştiriyor. Siyah karelere. Bir de B sekiz ve G sekiz karelerine. Bunlar da siyahlar için. Tamamdır, buldum. Bununki de böyle G sekiz. Bu da gördüğünüz gibi B sekiz. Tamamdır. Şu anda gördüğünüz gibi atlarımızı dizdik. O zaman diğerine geçelim. Piyon, piyon A iki, B iki, C iki, D iki, A iki. Bir dakika. Yok, A iki değil o. E iki, F iki, G iki, H iki, A yedi, B yedi, C yedi, D yedi, E yedi, F yedi, G yedi ve H yedi karelerine dizilir. Arkadaşlar gerçekten zor söylemek. Piyonumuzu aldık. A iki karesi koyuyoruz. Um, piyonumuzu aldık. B iki karesi. Yani bütün taşların arkadaşlar A bir, B bir, C bir, D bir, E bir, F bir, G, G bir, H bir. İşte bunların e, hepsinin önünde. Bütün taşların önünde diziliyor. Mesela bunların da aynı. Buraya diziliyor. Anladınız mı? Mantığı. Şimdi e, isterseniz ben şunları dizeyim ve geleyim. Evet, e, tamamladım arkadaşlar. Piyonlarımızı dizdim. Bir dakika, şunu da birazcık oynamamış, tamamdır. Bakın A iki, B iki, C iki, D iki, E iki, F iki, G iki, H iki. Orada da e, H yedi, G yedi, F yedi, E yedi, D yedi, C yedi, B yedi ve A yedi karelerine yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi. Şöyle isterseniz bir yukarıdan çekme.
Tamamdır. O zaman diğer taşımıza geçelim. Bunun arka sayfası tamamdır. Fil arkadaşlar. Fil C bir, F bir, C sekiz ve F sekiz karelerine dizilir. Hemen sizlere gösterelim. Bulalım. C sekiz, C bir demişti ilk önce. C bir gördüğünüz gibi. C bire koyuyoruz. Diğerini de F bire koyuyoruz. Yani atların yanına koyuluyor arkadaşlar. Koyuluyor dedim bir an. Koyuluyor. Bunlarda da işte aynı bunun gibi. Bu sefer C sekiz ve F sekiz karelerine. F sekiz düzgün koyamıyorum. Kameradan bakıyorum çünkü. Ve C sekiz. Tamamdır. Bu şekilde bir görünüm elde etti arkadaşlar. İsterseniz şöyle de çekebilirim. Evet, böyle bir şu an görünüm elde etti. Şu anda taşlarımızın şahı, e, kalesi bir de veziri yok. Evet. Bu şekilde. Böyle geniş. Tamamdır. O zaman hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. E, fil yapmıştık. Sırada kale var arkadaşlar. Bir dakika gösteremiyorum. Ha, kale var. Kale e, A bir, H bir, A sekiz ve H sekiz karelerine dizilir. O zaman hemen dizelim. Hemen kalemizi aldık A bir karesine. Ondan sonrasında diğer kalemiz nerede? Buradaymış. Buradan H bir karesine. Siyahlarımız için de alalım. Buradan A sekiz karesine ve H sekiz karesine. Bu sefer de böyle bir görünüm elde etti. O zaman şimdi diğer taşımıza geçelim. Yani bu kağıt bitti. Bakalım bir dakika. Bu. O zaman diğer aynen şah. Şah E bir ve E sekiz karelerine dizilir. Gördüğünüz gibi bu şah arkadaşlar. Arkadaşlar şah kendi rengini yani D'ye asla gelmez. Eğer beyaz oynuyorsanız E'ye gelir. Eğer siyah oynuyorsanız e, E'ye gelir. Aynen. Çünkü yani asla D'ye gelme ihtimali yok. E, şahlar kendi renginin üzerinde duramaz. Böyle de bir bilgi verelim dedim size. Bunu da aldım. Buraya bir dakika bu. Hayır. Vezir bu. Bunu alıyoruz. Buradan E karesine. Bu şekilde bir görünüm elde etti. Ve son taşımız arkadaşlar vezir. Vezir D bir ve D sekiz karelerine yerleştirilir.
D bir dedi. Aynen. D bir ve D sekiz. D sekiz hemen yerleştireyim. Gel la buraya. Tamamdır. Bir de bakın şuraya yerleştirdim. Tamamdır arkadaşlar. Bunu sizin için yaptım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.